Merhaba arkadaşlar. Bursluluk sınavına dair bugün Milli Eğitim Bakanlığı resmi sitesinde bir açıklama geldi Milli Eğitim Bakanlığı'ndan. Ayrıntılarıyla da aktaracağım. Lütfen abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Sizlerden isteğimiz abone olmanız ve videoları beğenmeniz, destek çıkmanız. Hadi hemen videomuza geçelim. Şunu söyleyelim bu arada, canlı yayınımız da bu akşam olacak. Onu da belirteyim. Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı'ndan ne açıklaması geldi? Milli Eğitim Bakanlığı şöyle bir açıklama yaptı arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı'nca yapılan ilköğretim ve ortaöğretim kurumları bursluluk sınavı sorunsuz bir şekilde tamamlandı açıklaması geldi Milli Eğitim Bakanlığı'ndan bugün resmi sitede, resmi sayfada. Bir de şöyle de bir önemli bir açıklama vardı. 1.044.846 öğrencinin başvurduğu sınav dedi. Yani sınava toplamda 1.044.846 öğrenci başvurmuş. Bununla birlikte tabii ki girmeyenler de var sınava. O yüzden hadi en kötü girmeyenlerle 1 milyon kişi sınava girdi diyoruz. 785 yurt içi ve 2 yurt dışı sınav merkezinde 3590 okul ve 55.475 salonda gerçekleştirildi bursluluk sınavı dedi Milli Eğitim Bakanlığı. Bir de bakın bir diğer önemli konu da sınav sonuçları 22 Eylül 2023'te Milli Eğitim Bakanlığı resmi internet sitesinde ilan edilecek arkadaşlar. Yani sınav sonuçlarınız 22 Eylül'de açıklanacak. 23-24 değil, 22 Eylül Cuma gününe denk geliyor muhtemelen. 22 Eylül günü sınav sonuçlarınız açıklanmış olacak. Tabii ki cevap anahtarı da yarın açıklanacak, onu söyleyeyim. Muhtemel şekilde %90 cevap anahtarı da yarın açıklanmış olur. Zaten sizlere de biz duyurmuş oluruz. Bu şekilde aktaralım. Videomuzun sonuna geldik. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.